Aşkım kararını verebildin mi?
Hay aşkına ya. Aşkım karar verdin mi? Seyfettin hiç kendini sorguluyor musun?
Çok sorguladım abla.
Hı. Ne sorguladın, ne düşündün?
Ya benim de çok hatalarımın olduğunu şey yaptım. Onları düzeltmek istiyorum artık. Ya bunları sorguladım abla. Yani herkes hata yapabiliyor. Ya o hatayı eninde sonunda anlamak gerekiyor.
Senin eşine karşı bir sevgisizliğin var mı?
Yok abla.
Yok. Bu dönemdeki bir sadakatsizliğin var mı?
Yok abla.
Yok. Kötü alışkanlıkların var mı?
Yok abla.
Yok. Senin kötü alışkanlığın bitmesine sebep olan şey ne?
Kendime sabit bir iş bulmamam. Bu abla.
İşsiz olman mı?
Evet abla.
Yani şimdi böyle işsiz oldu, işsizim dendiğinde de şey sanılıyor yani hani işi bulamadı o yüzden bu yuva yıkılıyor. Senin işsiz kalmanın sebebi hiçbir yerde tutunamaman.
Abla tutunamaman değil. Ya şimdi inşaata girdiğim zaman siz geçen gün demiştiniz, o zaman söyleyemedim.
Hı hı.
Şantiye şefi sizi beğenirse, ya canla başla çalışırsanız öbür şantiyeyi alır. Bu şantiye şefinin devamlı şantiyesi olmuyor ki.
Hı hı.
Hem de ya bazen ben böyle...
Hayır, benim orada vermek istediğim örnek şuydu. Bazı insanlar vardır ki mesela ekipte de çalışanlar. Bu benim için de geçerli. Bazıları var ki yani hayatım boyunca ölene kadar ne iş yaparsam yapayım bileyim ki onlar arkamda olsun. Şu çalışkan, cabbar. Herkesin güvenilir ve böyle insanlara ihtiyacı vardır. Bunu anlatmaya çalıştım sana.
Yok orasını anladım abla.
Hı hı.
İşte ben de öyle büyük şantiyeye giremedim abla. Fabrikaya veya şantiyeye giremedim. Böyle 5 katlı, 3 katlı binaların inşaat işlerini taşeron firmayla çalışıyorduk.
Hı hı.
Taşeron firma iş aldıkça bizi götürüyordu.
Anladım. Düzenli işin olsa yuvanız yıkılmayacak.
Yıkılmaz abla.
Sence bir kere bu evlilik bir yerden çatırdadı mı?
Ya illa ki abla ufak bir sarsılma yaşadı evet.
Ha bayağı küçük artçı dedi. Hani 3.3 gibi. Hani ben bayağı şey bekledim böyle hani 6 noktalar falan bekledim de yok. Kayınpederiniz canlı yayında olacak. Nuray'ın yanında Sedat Bey de buyursunlar. Aslında defalarca bu ilişkinin, birlikteliğin, evliliğin, dini nikahlı beraberliğin bitmesini isteyen de bir baba var. Her seferinde de kızını Seyfettin'den alıyor, damadı püskürtüyor. Ama sen yine de kaçıyorsun.
Evet abla. Evet Esra abla.
Bir gelsin bakalım baba da. Sedat Bey de buyursunlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım. Her şeyden önce gülme oğlum karşımda. Tamam mı? Gülme. Bak. Şimdi Esra Hanım. Yani bunun sen şeylerini sen bir anne baba olarak sen affetmezsin yani. Kimse affetmez. 2 gündür izliyorum. Böyle gülme mülme şeylerini bir de yapıyor bana. Tamam mı? Ben bir babayım.
Baba gülmüyorum. Sinirim bozukluğundan bu şekilde duruyorum.
Gülme.
Gülmüyorum zaten baba.
Gülecek bir şey yok burada. Niye çıktın sen buraya? Niye çıktın?
Eşim için çıktım.
He? Niye çıkıyorsun?
Yuvam için çıktım. Eşim için çıktım.
Hayır. Sen geldin mi konuştun mu benimle? Ben televizyona çıkacağım dedin mi?
Kaç kere konuştum ben sizle baba?
He? Sen ya ben seni zaten var ya ta ilk baştan beynimden sildim. Tamam mı? İlk baştan. Ben seni kızımdan kurtarmak için her şeyi yaptım. Ama yapamadım valla. Yapamadım. Oradan attım kızımı aldım. Camdan kaçtı gitti. Camdan yakaladım getirdim. Aldı dağlara götürdü benim kızımı. Ormanlara götürdü. Yani akıla almayacak yerlere gitti bu. Ben onun için içim nefret dolu. Ben kızıma gelinlik giydirmek istedim. Bir baba, bir anne yani bu yaşa getiriyorsa çocuğunu ne için getiriyor ya? Ne için getiriyor? Herkes çocuğunun muradını görmek için getiriyor. Bir gelinlik içerisinde görmek için. Ondan sonra bir de televizyona çıkıyor, gülüyor ya. Niye çıkıyorsun? Televizyona niye çıkıyorsun yani?
Eşim için, yuvam için çıktım baba.
Yuvan için çıktıysan.
Biz şunu da anlamadık Sedat Bey. Dedik ki eşim evi terk etti dedi. Sonra dedi, o gün sen yayına çıkacağı gün mesaj atmışsın. Ben babamın yanındayım diye. Halbuki siz aynı binada oturuyormuşsunuz.
Evet.
Sonra dedim ki sen nerede kalıyorsun? Ben dedi dışarıda arkadaşımın yanında. Oğlum dedim eşin evi terk etmemiş ki seni sokağa atmışlar dedim.
Evet doğru.
Yani siz aslında onu sokağa atıyorsunuz.
Evet.
Yani onun Nuray'la iletişim kurmasını istemiyorsunuz.
Evet ben bitirmek istiyorum normalde.
Kaç yıldır yani 7 yıldır beraberler. Kaç kere bu ilişkinin bitmesi için mücadele ettiniz?
Vallahi Esra Hanım saymayla bitmez. Yani ama 4 mü oldu, ama 5 mi oldu, ama 3 mü oldu? Sayısını bilmiyorum yani. Ben çok mücadeleler verdim yani. Çok. Aşırı yani.
Ama senin kızın da sütten çıkmış ak kaşık değil yani.
Bakın Esra Hanım daha 5-6 yıla kadar benim saçımda beyazlık yoktu bakın.
Onunla beraber
Bunlar benim saçlarımı beyazlattı yani, ağrıttı. Ben hastalandım. Ben bunların yüzünden hastalandım yani. Bu 7 yıl benim ömrümü yedi yani. Ömrümü yedi, ömrümü bitirdiler. Ben hastane hastane geziyorum şimdi şu durumda.
Baba ömrünü niye bitirdim? Saygıda kusur mu ettim?
Kaçırma, saygı ben istemiyorum oğlum. Bana saygı yapmayın. Ben saygı istemiyorum. Benim istediğim kızın mutlu olması, düzgün bir yuvası olması.
Böyle bana sen saygı yapsan ne, yapmasan ne, önemli olan...
Ortada nikah yok.
Evet. Ya resmen yani bu bir dost hayatı gibi bir şey yani.
Siz
Benim çocuğum niye böyle bir şekilde yaşasın?
ona sordunuz mu?
Ya Esra Hanım ben anlat anlat diyorum ya, bakın buralarımı, beynimi durdurdular yani benim.
Anladım.
Beynim artık beyinlikten çıktı yani. Benim psikolojikmen olarak bozuldum ya ben çok...
Bu son olayda ne oldu? Hani artık bırak Nuray eve dön dediniz. İlk defa Nuray sizi dinledi.
Ya Esra Hanım ilk defa dinledi. Arkasından baktım ağlıyor. Bilmem ne yapıyor kendi kendine. Yani tamam. Ya sevmiş olabilir. Sevmenin bir şeyi vardır.
Adabı var değil mi?
Tabii.
Tamam baba affet. Burada nikahımızı kıyalım. Esra abla ve 80 milyon şahidimiz olsun. İnan işte bulacağım, devamında çalışacağım da.
Ya beni affet, ben seni affetsem ne, etmesem ne? Seni affedecek bu. Sen bundan artık bir yola başvurmuşsun.
Tamam baba o affediyor zaten.
Ama bu çocuğu dünyaya getirmeyeceklerdi Esra Hanım. Bu çocuk zaten benim boynumu yıkan olay bu oldu. Bu çocuk. Hamile kaldı. Biz hamile kaldığını duyduk. Biz bu çocuğu aldırmaya kalkacaktık.
Hı hı.
Hamile olduğunu duyunca biz bunu almamıza fırsat vermeden aldı kaçtı. Çocuğu aldıracaktım ben. Ondan sonra karnında 5, 4 ay mı 5 aylık mı ne olunca şey ettiler. Şimdi sen bir anne baba olarak sen çocuğunu mesela salıyorsun. Ya nasıl güvenirsin? Nasıl bilmediği yerlere götürürsün? Nerede yaşıyor benim çocuğum? Satıyor mu? Ne yapıyorsun? Ben nasıl bileyim? Ne yapıyorum mesela? Ya diyorum biraz kafanı çalıştır. Ne yap mesela? Diyorum ki ya tamam ben bir babayım.
Hı hı.
Tamam diyorum siz birbirinizi sevmişsiniz diyorum. Gelin diyorum sizi affediyorum diyorum. Kızımın beynine giriyorum. Kızım tamam diyor.
Dediği gibi de olmuş yani.
Baba tamam yalvarıyorum affet. Geleyim elini öpeyim.
Ya bana af deme. Aha seni bu affetsin.
Kızın
Zaten affı bu zaten etmiştir bile yani.
senin üstüne atıyor zaten.
Ha o kadar yani hani
Sen affettikten sonra tamam.
Ha etmiştir bile.
hiç kafa bir dünya.
Ha ben seni affetsem bile yani o çocuk için affediyorum, anladın mı? Yoksa yani ben seni affettiğim neyi yok. Bir de dün burada seyrettim.
Affettin mi baba?
İnan içeride ağladım yani.
Ne?
Allah sabır versin. Bu 23 yaşında bir...
Ha, Işılay'ın annesiyle buluşması.
Evet. İnan gözlerim doldu. Yani kendimi tutamadım içeride. Çünkü o çocuk da gözümün önüne gelince dedim nalet olsun.
Sizin notlarda da var. Yani hep ayağın yani sizin tökezlediğiniz, sizi durduran şey sadece torunun olması.
Evet, torunum olmasa hayır ben bitiririm bak.
O torunu...
Torun olmamış olsun, çocuk olmamış olsun. Yani ben zaten yıllardır kızımın peşindeydim.
Yani ne zaman kurtarabileceğim, ne zaman çocuğumu ondan alabileceğim hevesindeydim.
Hiçbir zaman Seyfettin'i istemediniz.
Hiçbir zaman istemedim. Niye istemedim de? Çünkü benim kızım gelinlikle gitmesini istedim ben.
İstedi Esra abla.
Hani böyle rezil, perişan, sağda solda sürünerek istemedim. Ha bir tane somiyası olaydı, mutlu bir yuvası olaydı, işli güçlü biri olaydı. Benim istediğim buydu hayatta. Ama ne yaptı benim kızımı? Orada aldı götürdü, buraya aldı götürdü. Benim kızım da zaten o sıralar cahil miydi veya gerçekten şık sevdi miydi? Ben burasını anlayamadım. Kaçtı gitti.
Sedat Bey, şimdi Sedat abi onların dilini biz anlamıyoruz.
Kaçtı gitti. Çok mengel var.
Onlar bir aşkım canım diyorlar. Hepsi yelkenler fora böyle.
Ya adam sanki şeymiş gibi bir de buraya şey yaptırıyor ya.
Ne yaptırmış?
Ya ne bileyim dün gördüm.
Dövme.
Evet dün şeyde gördüm mesela adını yazdırıyor bilmem ne yapıyor.
He.
Ya ben gerçekten rahatsızlanıyorum Esra Hanım.
Su içebilirsiniz.
Çünkü psikolojikmen olarak gerçekten çok yıprandım. Bu beni öldürdüler yani.
Sizi ama yıpratan sadece Seyfettin değil.
Kızım da yıprattı beni.
Nuray.
Çünkü beni dinlemedi yani.
Şartları kim koydu?
Beni efendim?
Dün şartlar vardı. Kızınız bahsetti babamın şartları diye.
Ya şimdi ben o çocuğun hatırına tamam hani ben bunu affettim diyelim.
Ha. Evet.
Ay, her şeyden önce siz mesela bir anne baba olarak mesela o nütübetli pis bir evde o torunun çocuğun yetişmesini ister misiniz yani? İster misiniz?
Vicdanen istemezsiniz de ben rutubete gelinceye kadar nikahsız bir birliktelikten çocukların doğmasını falan da istemem.
Evet ben ya diyorum ya evet. Şimdi o nütübetli evi önce bir yok edecek. Oradan taşınacak yani. Kendine düzgün bir ev bulacak. Çünkü bir küçük hani kendileri büyük, kendilerine ne olursa olsun benim hiç umurumda değil.
Sedat Bey şuradan başlayalım. İlk önce resmi nikah kıyacak.
Tabii, tabii resmi nikah şart.
Heh.
Onu kıyacağım baba burada.
Sen sus. Her şeyden önce dediğiniz gibi
Bak gene gülüyor. Niye gülüyorsun sen gerçekten?
ya gülme bak. Ya Esra Hanım bak ben gerçekten çok şey oluyorum, rahatsız oluyorum bak bu güldüğü sıra.
Bir gülüyor bir aşkım diyor.
Baba geleyim elini öpeyim.
Ya bir dur, bir otur ya. Bir otur bir... Ya gerçekten beni çok rahatsız ediyor avukat hanım ya. Yani inanın yani hani bir anne baba olarak siz de bu duyguları belki yaşıyorsunuzdur bilmiyorum yani. İnan bak ben hasta değildim yani. Ben bu 7 yıl içerisinde hastane hastane geziyorum. İnan yani ne yapacağımı şaşırıyorum.
Allah kimseyi evladıyla imtihan etmesin.
Çünkü niye hep düşünmekten yani bu.
Amin.
Beyin doldu artık yani. Beyin dolunca ne oluyor? İnsana hastalıklar vermeye başlıyor.
İşte siz beyni ne kadar doldurursanız doldurun onlara hiçbir şey olmuyor. İşin acısı da bu.
Ya diyorum ya, ya şimdi bunlara bir şey olsun. Benim hiç umurumda değil. Benim umurumda olan çocuk, torun.
Sizin yanınızda da yaşadıklarında böyle yani aşkım mesela iş yok bir şey yok böyle konuşuyorlar mı normal hayat normalmiş gibi?
Ya zaten ben şimdi evde olduğum sıra bu zaten eve giremez kolay kolay.
Ha.
Ha ben yokken annesinin annesinin yanına gelir. Kızımla. Ben hani fazla şey etmem.
Yüz göz olmuyorsunuz.
Çünkü ya hayır gördüğüm sıra psikolojik ben bozuluyorum.
Varlığı sizi, yani Seyfettin'in varlığı sizi rahatsız ediyor.
Evet. Evet ediyor. Ben inkar etmiyorum ya.
Tamam, bence çok samimi bir açıklama yani.
Ediyor ya. Çünkü benim çocuğumun hayalleriyle oynadı ya.
Hani şey deriz ya böyle tüylerim tiken tiken oluyor.
Ben bir babayım ya. Hayaller oynamak ne demektir biliyor musunuz? Biz yaşı 27'ye gelmiş. Niye güzelce mesela bir gelinlik giyse, biz bir anne baba gururlu olarak şöyle gururumuzdan şöyle gerilerek bir çıksak ortaya, değil mi?
Ama bu tercihleri de yaparken zor kullanmıyor kızınıza Seyfettin.
Nuray, evet. İşte Nuray bunların hepsini kendi
Yani belki hatayı
Ama o benim kızımı da o sıralar daha genç, cahillik zamanlar ama.
istiyor.
22 yaşında.
Ya tamam da karnın hareket ettiği zamanlar.
Ya zor, şunu diyebiliyor musunuz?
Şimdi
Zor kullandı diyor musunuz? Ya bak kaç defa...
ya zorla zaten hiç kimse kimseyi kullanamaz.
Ha.
Kimse kimseyi kaçıramaz. Ha tabii birbirlerini sevmişler, kaçmışlar. Ben ona gene engel değilim. Ama şimdi şu durumda şurada karşımda gülmesi beni rahatsız ediyor.
Peki Sedat Bey, Nuray'a dedi ki, ya biraz sonra Nuray'a soracağım eşini affettin mi diye. Diyelim dedi ki affetti.
Ben söyleyeyim size Esra Hanım. Ondan önce ben söyleyeyim. Bu affeder. Eder. Çünkü ben kaç sefer elinden aldım çocuğumu.
Değişen bir şey yok.
Biliyorum yani.
Şimdi affettim dedi.
Evet.
Seyfettin aynı Seyfettin. Aynı tas, aynı hamam.
Hayır. Öyle bir kanun